Evet. Merhaba arkadaşlar. Bir pazar sabahından daha sizlere günaydın. Bugün gezeceğiz, eğleneceğiz. Darıca'dayız. 10 numara 5 yıldız. Güneş tam buna vuruyor. Güneş sidikliğe vururmuş. Şu an neredeyiz? Arkadaşlar şöyle göstereyim size de. Darıca'dayız. Darıca Millet Bahçesi'ne geldik. Dolaşacağız bakalım. Buralar çok harika gerçekten. Herkese tavsiye ederim çünkü inanılmaz güzel bir yer. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ve Darıca Belediyesi'ne buradan teşekkür ediyorum. Arkadaşlar harika bir yer yapmış. Hem motor kullanmak isteyenler hem yaya piknik yapmak isteyenler için hem doğa, manzara çok güzel ya. Harika yerler. İnsanlar tip tip bana bakıyor. Hepinize gelmenizi tavsiye ederim. Şöyle bir gazlayalım. Bir dolaşalım bakalım. Nasıl buralar?